<clears throat> Evet, yine bir Bamya Club kaydı. Eşref Rüya dizisinin yapımında çalışan insanlar, lütfen zorla evime girmeyi bırakın. Sizinle ilişkimizi geçen hafta kestik. Neyse, bu hafta büyük ihtimalle çoğu insanın izlemediği Bucket List filmini konuşacağız. Bunu konuşmak istememin nedeni 10-12 yaşlarında bu filmi izleyince ay ne kadar tatlı bir film derken 30'lu yaşlarda bu filmin ne kadar rezil bir film olduğunu fark etmek. Yani sen farklı mı düşünüyorsun?
Aa, değil ya.
Bence rezil bir film.
Yani rezil demem ya.
Yani tamamıyla fakirliği, çocuk yapmayı, nasıl diyeyim, kapitalist overlordlarımıza hizmet etmeyi öven bir film ya. Tamamıyla rezil bir film yani. Kitle kontrol aracı yani.
Yani arkadaşlık, birbirinin hayatına <laughs> dokunma. Öyle şeyler de vardı birazcık.
Paranın her şey olmaması ama bunlar evet bunlar çok böyle yani gözümüze parmak ama
Ama 2007 filmi yani. O zaman da bir şey diyeceğim. Bu arada hani hiç izlememişsinizdir falan dedin ya. O zaman bayağı izlenen bir filmdi bu sanki.
Evet, işte bak, komplo teorisi 2008 krizinin öncesinde insanları hazırlamak için toplu kontrol aracı olarak yüklenen bir film bak. Genç arkadaşımız İrmik dedi ki işte paranın her şey olmadığını gösteren bir film. Ama kesinlikle öyle değil. Paranın her şey olduğunu gösteren bir film çünkü bütün filmi "Meow meow" diye anlatan Morgan Freeman ölümün karşısında kaldığı ilk anda parası zengin olan arkadaşıyla beraber tüm dünyayı geziyor. Hatta eşi arıyor Jack Nicholson, diyor ki bak ailesinin yanı falan filan diyor. Öyle bir dünya.
Yani ama parası olmayan adamın da parası olan adama kattığı şeyleri düşün filmde.
Hepsi yalan işte.
Yani yalan değil.
He- hep hepsi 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 bizi sistemin içerisinde tutmaya çalışan yalan. Ne?
<laughs> Hayır, sen sen sadece bak sen sadece şey kısmını kabul ediyorsun filmde.
İşte <clears throat> Ta- sen söyle, sen söyle.
İşte para her şeydir, carçurt kısmını kabul edip diğer kısma yalan diyorsun. Ama film ikisini de veriyor mesela. Ama sen birini almak istiyorsun gibi.
Yo, ben öyle katılmıyorum bak. Filmin anlatıcısı kim? Morgan Freeman işte. İşte Jack Nicholson işte kızıyla ilişkisi yok da diye tarzı konuşuyor bütün film boyunca. Onun ağzından dinliyoruz. Değil mi? Jack Nicholson yani anlatıcı Morgan Freeman. O nedenle Jack Nicholson'la olan ilişkimiz onun üstünden olan kadarıyla.
Orada şöyle bir şeye gireceğim. Mesela bir de bana o şey vibe'ı verdi biraz. Hani Morgan Freeman'ın hep böyle bir o daha önceki o belgesel serisi neydi? Anlatıcı oldu.
Aman tanrım.
Yok, o değil ya. Böyle o adama böyle tanrısal bir şey yüklendi ya hani.
Aman tanrım.
Tan Aman tanrım değildi ya. Benim dedim başka bir şeydi. Bilimsel bir şeydi böyle.
Ne bileyim, National Geographic'te bir şeydir.
Neyse.
İşte hani adama tanrısal bir bakış açısı yani öyle bir vizyon yüklediler ya. Mesela film, ben şeyi hatırlamıyordum. Ben Jack Nicholson daha önce ölüyor zannediyor diye hatırlıyordum şeyden, Morgan Freeman'dan. Öyle zannetmemin sebebi sanırım en başta filmde zaten Morgan Freeman onun öldüğü tarihi falan söylüyor ya.
Evet.
Bir o kalmış aklımda büyük ihtimalle. Bir de mesela bak adam ondan önce öldüğü halde adamı o anlatıyor. Ve hani onun öldükten sonraki tarihte ölen birini anlatıyor. Sanki böyle o adama biraz daha tanrısal bir rol şey olmuş, yüklenmiş gibi.
Ya o işte fakirliği ve çocuk yapmayı övme. Neden? Çünkü film açılıştan itibaren ne oluyor? İşte Jack Nicholson kendi kurduğu sistemden dolayı hastanede tek yatamıyor. İşte birileriyle yatıyor. Neden? Çünkü işte marketing, PR falan filan yani. Kendi odasını istiyor ama olmuyor. E sonra ne oluyor? E tamam, evet, kendi odası olmuyor ama doktorlar özel ilgiyi Jack Nicholson'a gösteriyor. Morgan Freeman'ı kimse siklemiyor. Morgan Freeman yalvarmak zorunda kalıyor doktora, bana bakar mısın falan diye. Jack Nicholson o da arkadaşı olduğu için bakıyorlar. İşte burada
Bu arada orada şöyle bir saçmalık da var. O yani Morgan Freeman'ın da aslında doktoru var. Başka bir doktorun bakmaması <laughs> aslında ona o normal ama filmde böyle garip bir şekilde gerçekten fakir adamı ezmek için <laughs> kullanmışlar bunu da. Hani yani o adamın da doktoru var ve gelecek zaten.
ama işte ya
Orada bir mesleki şey oldum, iritasyon.
ya işte Amerika'daki sağlık sistemi falan filan oralara gönderme gibi ama çok da gönderme değil. Çünkü zenginsen yine daha iyi sağlık hizmetini sen görüyorsun diyor film.
Yani.
Ama orası zaten şey değil mi? Biz daha oralarda karakterleri tanıyoruz yani. Hani orada o ayrımı da görmemiz gerektiği bir yer ya orası. Ha tamam, okey. Bu adam işte zengin bir adam. Bu adam o kadar da değil bir adam gibi. Yani onları göster yine işte parmak sokuyor gözümüze gibi bir an yani.
Fakir.
Evet, işte parmak sokuyor gözümüze. Diyor ki ölüm döşeğindesiniz ikiniz de. Bak onun ailesi var. Senin paran var. Sen yalnızsın. Onun ailesi olduğu için sen işte şeysin, daha iyisin falan filan diye anlatıyor film. İşte bu filmin ilk 15 dakikası falan yani ya hatırladığım kadarıyla. Sonra film ne yapıyor? Parası olan adam dünyasında yaşıyorlar. Ölüm döşeğinde. Hani hiç öyle aileymiş falan. Kimsenin sikinde değil Morgan Freeman. Ki Morgan Freeman'ın iki yüzlülüğü. Diyor ki işte sen bana niye eskort ayarladın falan diye sinirleniyor Jack Nicholson'a. Kardeşim sen parayı görünce zaten kendini satmış bir adamsın. Ailenle vakit geçirmiyorsun. Ailen bununla ilgili gidiyor, Jack Nicholson senin para babanı, sugar daddy'ni arıyor. <clears throat> Yani sen de o kadar erdemli değilsin.
Evet ama orada mesela kısa bir süre kendini satıyor ve <laughs> sonra geri özüne geri dönüyor. Mesela film en sonunda yine Şeyde bitiyor yani. Aile işte her şeydir. Tribiyle bitiyor.
Özüne niye?
Ve bunu yaparken de para göz boyayabilen bir şey, insana çok iyi vakit geçirtebilen bir şey.
Evet.
Buna es geçmemişler yani. Evet, para bayağı çok önemli. Para para Allah değilsin ama aşağıda da değilsin sahneleri de var. Ama günün sonunda önemli olan, daha önemli olan şeyler var yani. Gibi bir şey mesaj.
Hani bu arada yani şey, şimdi sen tabii yine itiraz ediyorsun da verdiği, yani gözümüze soktuğu mesaj da yalan da değil ki. Doğru.
Neresi doğru? Neden ayrılıyorlar?
E,
Neden bu parasal yolculuğu bitiriyorlar? Çünkü
İstediğin kadar paran olsun Egoş. Yani yiyecek biri yok sayın.
işte Morgan Freeman, aa Jack, kızınla niye ilişkin yok aa, falan diye çıkışınca Jack Nicholson "Aa," diye sesler çıkararak sinirleniyor.
E tamam, sonra dediğine geliyor ama.
Ama yani ilişkinin burada bitmesi ne bileyim böyle hani bir garip yani, bir yandan hani şey Jack Nicholson işte kızıyla ilgili yüzleştiğinde böyle bu bucket list olayını bitirmek istiyor. İşte Morgan Freeman ölüyor, sonra gidiyor ne torununu öpüyor işte en güzel, aynen en güzel kız şeyini siliyor falan filan.
Torununu. Evet.
Gay yani bunlar yani.
Tatlı.
Zaten gay.
Ben bir ara bu arada
Öyle filmler gay olur. Mesajı gay zaten.
Tac Mahal'de hani birbirlerine bakıyorlar bir 5 saniye. O sahneyi hatırlar mısınız? Ben orada gerçekten geyimsi bir <laughs> vibe aldım. Dedim herhalde film oraya gidecek. Orada çok uzun süre birbirlerine baktılar.
Ya işte film mesela Judo Hristiyan şeyleri övüyor. Mesela Morgan Freeman yanlış hatırlamıyorsam hayatında beraber olduğu tek kadın eşi. İşte Jack Nicholson "Oo, nasıl olur oo" falan diye şaşırıyor.
Evet, rezillik.
İşte o nedenle eskortu ayarlıyor. Sonra işte ilk başta uçtukları sırada hostesle tuvalette seks yapıyor Jack Nicholson garip bir şekilde. Ki uçak onun. Morgan Freeman'ı siklemez. O uçağın arkasına gider siker yani, hiç umurunda olmaz. Hani bunlar böyle bir gizleniyor falan filan.
Ya bu şey bir film yani hani nasıl desem biraz cheesy, hani direkt mesajı laps diye gözüne sokan, çok derinlikli bir şey değildi zaten yani biraz klişe şeyler var içinde.
Ne bileyim insanlığı şey yapıyormuş gibi geliyor bana. Hani hayatın anlamsızlığındaki yüzleşmeyi gerileten bir film gibi geliyor. Çünkü hani yine bakıyoruz. Fakir adam dinci yani, Morgan Freeman işte Tanrı'ya inanıyor falan filan. Jack Nicholson Tanrı'ya inanmıyor.
Böyle bir çarpışıyorlar, bir tartışıyorlar falan filan, felsefik sohbetler yapıyorlar. İnsan içten işte ne istiyor? Morgan Freeman haklı olsun diyor. Film zaten hep Morgan Freeman ne yaptıysa o doğru, Jack Nicholson ne yaptıysa yanlış diyor. İşte fakirliği öven rezil bir film. Yani bizi geleceğe hazırlıyor. 2010, 2008 sonrası parasal krizi hazırlayan bir film işte. Ya
Yani öyle düşünmemiştim.
Ben bunu yarın sinemada kadın temsillerinde satarım.
saat yani. Çünkü şeyi görüyoruz hani filmin başında işte o neydi? Jeopardy miydi? Neydi? Öyle bir şeyle ilgileniyor ya Morgan Freeman, işte iş arkadaşı soruyor. Telefonu kim icat ediyor? Aa, orada yazan mı yoksa gerçek mi falan diye böyle şey yapıyor.
Hmm.
Sonra ne yapıyor? Hayvan gibi kocaman bir jacuzzi'de ya da bathtub'da oturup karşısında televizyonla işte o şey Kim Milyoner Olmak İster gibi bir programı izliyor. Orada Jack Nicholson'ı Morgan Freeman'ın eşi arıyor. Ya babamızı bize geri gönder. Son yıllarını seninle yaşıyor falan. Son günlerini hatta seninle yaşıyor diye. Jack Nicholson da orada işte diyor geri mi dönsek falan filan diyor. Orada ne oluyordu, bir anda Morgan Freeman kanamaya başlıyor. İlla geri dönmek zorunda kalıyorlar. Mesela bu da yanlış.
Evet, kapı çıkıyor.
Çünkü baktığımız
Ama hayır. Kanadığı için geri dönmüyorlar. Eskorttan sonra geri dönüyorlar.
tamam, olabilir, önemli değil. Yani şey her şey çok böyle nasıl diyeyim fakirliğin istediği gibi oluyor. Morgan Freeman sikine de aşağına hiç umurunda değil yani ailesi. Neymiş torunummuş, yedi tane çocuğummuş. Hayatımda sadece seviştiğim artık kuru kayısı olan eşimmiş falan hiç umurumda değil.
Ya filmin şeyi de saçma zaten. Mesela orada küvette yatarken Morgan Freeman birden eşinden soğuduğunu anlatıyor. Yani ben bağlamı da çözemedim.
Evet.
Mesela işte neymiş, çocuklar büyüdükten sonra, evden gittikten sonra onun eskisi gibi olmadığımızı gördüm falan filan. Yani hani hangi ara kadından soğumuşsun da bunun bu bağlamla ne alakası var? Bu yüzden mi gitmek istedin evden yoksa hayatını mı <laughs> yaşamak istedin? Böyle çok şey. Sanki sadece Morgan Freeman'la Jack Nicholson'ı birlikte oynatmak için ve John Mayer'ın mükemmel şarkısı soundtrack olsun diye yapılmış bir filmmiş gibi.
John Mayer'in şarkısını hatırlamıyorum da. Neyse.
Şey var ya, şey filmin sonunda çalıyor.
Hatırlamıyorum işte şey gay asistanı işte kahve kutusunda onların küllerini götürüyor Everest'te falan filan.
Evet. O tatlıydı. Bilmiyorum, ben sevdim yine de yani. Mesela asistanı da sevdim. Köleydi asistan ama tatlıydı.
Ya bilmiyorum, başka şeyi vardı işte ne bileyim Morgan Freeman diyorum pardon. Jack Nicholson'ın kızı gidiyor bir aktivistle evleniyor. Sonra aktivist buna şiddet gösteriyor.
O nedenle birilerini ayarlatıyor Jack Nicholson falan filan. Ne kadar garip. Hastane sistemini sömüren zengin adamın kızı aktivist ve eşine şiddeti uyguluyor. Ne kadar pro-kapitalist bir anlatım bu.
Ak- Aktivist diye mi geçiyordu adam? Onu hatırlamıyorum.
Öyle bir ö- öyle bir şeydi işte böyle, kızı çünkü Jack Nicholson'a isyan ediyor işte, eşi de böyle hani protest bir insan olduğu için kız da etkileniyor falan gibi bir şeylerden bahsediyordu.
Hayır, kocasını dövdürdü ya da ne yaptıysa hani kızı niye adama zaten tepki koymuş onu da anlamadım. Yani adam seni dövüyor, boşanmışsın. E baban ne yaparsa yapsın yani benim umurumda olmaz mesela.
Bilmiyorum.
Neye tepki gösterirsin ki? Ya filmin çok fazla saçma bağlamı vardı.
Evet.
Ama yani üzerinde çok, hatta ben sen izle konuşalım falan deyince niye bu kadar birden yükseldiğini de şey yapamadım.
Çünkü film nedense benim hayatta karşı olduğum her şeyi övüyormuş gibi geldi.
Çok
Fakirliği övüyor, çocuk yapmayı övüyor, zengin olmanın yanlış bir şey olduğunu övüyor.
Zengin olmak yanlış demiyor da orada yani zengin olsan bile eksik şeylerin vardır mesajı o.
Hayat
Zengin olmak kötü bir şeydir övmüyor da fakirliği de övmüyor. A, bu arada adamlar fakir de değil Egoş. Yani ben filmi işte ilk Morgan Freeman evine gittikten sonra evin kapısında falan işte dedim ki vay ki Amerika'da tamirci demek ki bu evde oturabiliyor. <laughs> Benim aklıma gelen ilk şey o oldu.
orta halli bir ekip yani aslında onlar
Evet, fakir değil yani o aile.
da tabii.
Yansıtılışı fakir yani. Hani çok
Bizim gibi işte. Adam sadece emekçi ve hayallerini gerçekleştirememiş bir adam. Yani aslında fakir değil oradaki olay bence.
işte
Diğeri de her şeyi elde etmiş ama yine de mutluluğu tam olarak anlayamamış bir adam gibi bir mesaj algıladım ben.
İşte bu kötü bir mesaj bence. Çünkü Jack Nicholson'a bakıyoruz, işte o bucket list macerasından sonra evine dönüyor, threesome'lar yapıyor, yemekleri dışarıdan geliyor falan filan. Açıyor paketini yiyor. Ama Morgan Freeman'a bakıyoruz, evine geliyor. Aa, grandpa, aa, hoş geldin falan filan. Sonra kimsenin sikinde. Herkes yalnız ölüyor kardeşim. Ne bu böyle Morgan Freeman'ın 17 tane torunu var diye hayatı daha mutlu anlatıl.
Yalnız ölmüyor. Ne güzel yemeğini yapıp yediler işte hep beraber. Cenazesi oldu.
Yalnız öleceğiz diye yalnız mı yaşayalım bir de yani?
Aynen öyle.
Ama bak neyi gösteriyor? Morgan Freeman yalnız olmayacağım diye o kadar üremiş çatır çatır tavşan gibi. Bir tane çocuğu olan Jack Nicholson bir anda adamın tüm hayallerini gerçekleştirebiliyor. Neden? Çünkü tüm hayallerimiz paraya bağlı. Hepimiz paranın kölesiyiz.
Ama yine de yani dağın tepesine de çıksan, Tibet'e de gitsen işte bir torununun gülümsemesi etmiyor demek ki.
Hı.
Gay. Gay yani. Direkt.
Dünya gay demek ki Egoş, yani buna yapacak bir şey yok.
Dünya gayse bu dünyada bu gayler niye bu kadar çekti o zaman?
<laughs> O da başka bir konu.
Yani
Onlar daha da gay oldukları için zorlanıyor.
bilmiyorum, ben bu filmi sevmedim ya.
Yani filme çok sinirlenmem. Filmi izlerim ve geçer. Çünkü 2007'ye göre düşünürsen o zamanlar herkes çok böyle şey olmuştu. Mesajdan etkilenmişti falan.
Aynen, büyük, büyük ihtimalle birçok insanın şu an bucket listinin olmasının nedeni bu film.
İzlenmişti.
Hani birçok millennial, Gen Z değil de birçok millennial'ın bucket listinin olması gereken bir film ve çoğu insan bu bucket listleri karşılayamayacak.
Evet evet.
Neden? Çünkü parası yok. Bu film bize neyi öğretti? Parası olan bir arkadaş bul, aileni terk et ve sadece bu
<laughs>
Ve kanser ol.
arkadaş, aynen, bu arkadaşına sadece sana parayla cinsel birliktelik sunduğu zaman kız gibi bir mesaj öğretti.
Ben onu ilk başta bir de anlamadım Jack Nicholson'ın gönderdiğini. Diyorum ki aa arsızlığa bak, nasıl 3 saniyede odasına <laughs> çağırabilir. Sonra yukarı çıkınca anladım. Morgan Freeman benden zekiymiş.
Ki kendisi de yani film boyunca bir nevi orospu yani. Parası karşılığında bir adamın son günlerini eğlenceli geçirmesini sağlıyor. Bu kadar.
Hı, doğru.
Evet, o çok ince. Yani hiç rahatsız olmadan bir insan nasıl o total o gezi ne kadar tutmuştur? TL bazında düşünsek. Yani bayağı tutmuştur, 1 milyon falan herhalde.
Çok, çok.
1 milyon TL'den fazla tutmuştur.
Bir milyon mu?
Özel uçakla geziyorlar.
Ne? Gerçi evet, özel uçak var bir de. Yani o kadar,
Özel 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 uçakla geziyorlar. İki tane klasik arabayı parçalıyorlar.
evet, doğru
Skydiving yapıyorlar. Oradan iniyorlar, dövme yaptırıyorlar. Dövme fiyatlarını bilmiyorum.
Yani karşılıksız o kadar para harcamak biraz çok samimiyet ister yani. <laughs> Escort falan olman lazım.
İşte samimiyete gerek yok ki. Jack Nicholson bir anda birkaç gün kemoterapi gördüğü odada tanıştığı siyahi bir adamla, belki bu da beyaz suçluluğu. Böyle biz zamanında sizin üzerinizden para kazandık, sizi köle yaptık falan dediği için kendi hastanesinde
<laughs>
Çok mesaj yüklüyorsun.
<clears throat> ben sadece teori oluşturuyorum. Kendi hastanesinde kalan fakir bir siyahi adamı alıyor. Kendi manevi duygularını tatmin ediyor. Yani Morgan Freeman da o filmde bir o defettiği eskort gibi bir paraya tapan bir insan. O Morgan Freeman "Aa, işte aile olmak her şeydir. Aa" tarzı konuşmaları film boyunca yalan aslında. Ölürken oluyor bir anda. Ki öldükten sonra diyor, öbür dünyadan diyor hatta.
Aslında film boyunca öyle demiyordu Morgan Freeman. Yani aile her şeydir, ben aileme bayılırım, şunu yaparım, bunu yaparım diye söylemiyor. Hatta ailesi her geldiğinde odada çok böyle suratsız ve şey de oturuyor. Yani Morgan Freeman da böyle filmin sonuna kadar, sonuna doğru biraz aileci oluyor. Hani ilk başlarda ikisi de böyle çok, yani sanki ikisi de işte biri yalnız, birinin etrafında her bir sürü insan var ama ikisi de aynı noktadaymış gibi bir imaj almıştım.
O da İşte kapitalist sistem diyor ki sana Paran olmasın çocuğun olsun. Çocuğun olması parayla neredeyse eşdeğer diyor. Neden? Çünkü bu sistemin köleye ihtiyacı var.
Yani <laughs> çok sert mesajlar bunlar.
Öyle. Ama öyle şey bile yani işte ne bileyim siz gay gay dediğinizden beri aklımda.
Çünkü
Mesela heteronormatif bir dünya, bir sistem olması da yani şu üreyen köleye ihtiyaçları var yani.
evet.
Üremek için de bu insanlar gerekiyor. Hetero bir çift gerekiyor mesela. Ve hani şimdi öyle bir yere geliniyor ki şu anda üremek için yalnızca hetero bir çift olmaya gerek yok. Hatta bir çift olmaya gerek yok aslında. Farklı yöntemlerin var. Ama şimdi de farklı dinamikler devreye giriyor ve hala bir yerlerde işte kontrol edilebilir gaylikler, okey, kontrol edilemez gaylikler big no no olarak devam ediyor yani.
Benim geylik deyince benim mesela merak ettiğim nokta Morgan Freeman nerede Jack Nicholson'a dur diyecekti yani mesela bir noktada Jack Nicholson, ah Morgan, ah, hayatımda hiç erkek götü sikmedim ah. Domal dese mesela domalacak mıydı yani? Çünkü sonuçta o zenginliği sağlıyor Morgan Freeman. Ya şey Jack Nicholson.
Yani karısı karısı biraz daha aramasa belki olurdu.
Yani olacak gibiydi çünkü işte yok piramite tırmandılar, işte Tac Mahal'e gittiler. İyice böyle romantik bir şeyler kaynıyordu aralarında. Hani Jack Nicholson bir noktada aslında ben hani yıllardır hetero değilmişim de gaymişim Morgan, bunu seninle fark ettim deyip para karşılığı domaltabilirdi yani bir noktada.
Neyse ki olmadı.
Neyse ki olmadı.
Yani bu bu kader ortaklığı filmiydi Egoş.
Yani o ekip.
Yani bunu böyle yumuşak bakmak <laughs> lazım. Bizim kaderimiz ortak artık. Neydi? İrmik, Olaf neydi?
Kaderimiz birleşmiş.
Birleşmiş. Bu betonun lafı da.
Aynen.
Bilmiyorum bu film beni çok rahatsız etti böyle yani bu yaşlarımda tekrar bir izleyince böyle rahatsız etti beni. Verdiği mesajlar.
Ama bu yaşların filmi değil zaten.
Nereden denk gelip izledin peki?
Bilmiyorum, bir gece sarhoştum. Daha bucket list'i izleyeyim falan 2007'de izlemiştim. Değişik filmdi diye izleyeyim dedim.
Hayır, işte onu yapma. <laughs> Onu yapma.
Onu yapma.
Aa, çocukken şöyle bir film izlemiştim, ne güzeldi deyip ondan sonra yeniden aa yani. Ama bu zaten mesela 30'lu yaşların filmi değil bence bu.
Evet evet. O da çok etkili.
Bizim nesil filmi de değil bu. Yani. Mesela annem bunu izlese aa falan diye böyle çok tatlı hisseder.
Aynen öyle.
Mesajını alır oturur.
Evet.
Öyle bu mesajını al otur filmi bu yani. <laughs> Şu anda 2025'te 30 yaşında bu filmi izlememen gerekiyor. Yani izleyip daha doğrusu bir şey zaten o mesajı alıp oturamazsın yani.
Evet, orada çok fazla şeye takılıyoruz biz.
Bilmiyorum bence.
Gerçekten keşke ebeveynlerimizden birine izletip onu da alsaydık yayına ve o zaman aramızdaki kuşak farkı, kuşak çatışmasını da şey yapardık.
Yo, ben bu filmi babamla izledim ilk. Hani
O zaman değil işte şimdi.
Şimdi babanla izlesen belki yine mutlu edecekti seni.
Evet.
Sanmıyorum.
Sen bucket list'i mi sevmiştin, babanla film izlemeyi mi sevmiştin mesela 2000?
O gay, o baba.
Oo.
Babanla gay olmak podcast'i. Bamya Club.
Gerçekler acıtır.
O
İtiraf edemezsin ama öyledir Egoş. Bilemezsin. Psikoloji böyle bir şey işte.
Bir anda alırız adamın aklını işte böyle bir soru.
Bilinçaltı. Yeah. Çok sert girdin be. Devam ediyoruz buradan. Yeni konumuz bu.
Hayır.
yeni konumuz babanla gay olmak mı?
Evet. Ve farkında bile olmamak.
Yani babasıyla gay olmak iyi bir şey değil ya birçok insan için.
Bilmiyorum. Bizim için anneyle gay olmak mıdır o? Ama anneyle gay olmazsın. Anneyle zaten gaysindir, değil mi?
Anneyle gay olunmaz, anneyle gay doğulur ya.
<laughs>
Bu cümleler o kadar iğrenç ki yani anneyle gay olur, babayla gay olur.
Yani
Ben bunları iğrençlik manasında söylüyordum. Siz bunları böyle bayağı kabul edip hani annemle gay miyim doğuştan beri falan filan şekline getirdiniz.
hayır, senin terimin ama bunlar. Gay, çok gay.
Ya gay olmak götten sikişmek ya hani teknik olarak.
Biz o şekilde değil.
E sen sabahtan beri o anlamda mı kullanıyorsun?
Yani yumuşak samimi bir ilişki.
Evet.
Yumuşacık samimi bir ilişki kurmak.
Ha, biz bundan bahsediyoruz, sen de bundan bahsediyorsundur yani.
Böyle yakın pembe popolu bir ilişki.
İşte pembe popolu olmak işte. Ben babam
Aynı konsept.
Öyle demek istememiştik sayın dinleyiciler. Psikoloji söz konusu olunca gerildi.
Hemen nasıl çarpıttı lafı?
psikolojisi söz konusu, psikoloji söz konusu olunca gerilmedim. Ben burada gaylik üzerinden saçmalamaya çalışıyorum. Siz bunu hemen sıcaklığa ve pembe götlülüğe çekiyorsunuz.
Ama baba oğul film izlemek gay bir şey mi sence?
Evet. Mesela ben babamla Drive filmini izledim. Çok kötüydü yani Drive filmini babamla izlemek.
Neden?
Çünkü jenerasyonel farkları görüyorsun. İşte Drive filminde Ryan Gosling hani Oscar Isaac'le çocuğu olan bir kadın ya.
İzlemedim ben filmi de.
İşte şey yani babam biraz orada işte şey Ryan Gosling'in neden bu kadar gavat olduğuna falan nokta vurdu film izlerken.
Ya bence zaten ebeveynlerle iyi film izlemek bir garip.
Evet.
3 yaşında değilsen ve sinemada Eşkıya izlemiyorsan. Ya max o yaşta bitirilmeli film izleme aileyle.
Hı.
Bence de. Bence de.
<laughs> Max 3 yaşında bitireceksin.
Niye ya, ben 27 yaşındayım, hala annemle film izliyorum.
Valla ben çok uzun zamandır izlemedim herhalde ya. MasterChef izliyoruz biz genelde.
O daha da gay. Yani o oturup ailenle MasterChef izlemek kadar aşağılayıcı bir şey yok.
Aa, çok zevkli.
Yani bildiğin aile
Ya bunlar nasıl değerler? Senin ne saçma sapan değerlerin var ya.
Nasıl benim saçma sapan? Bak, ailenle oturup MasterChef izlemek, bir de ailede birinin çıkıp ortaya demesi lazım ki bakın bu izlediğimiz şey saçmalık, yanlış.
Evet, saçma olduğunu biliyoruz.
Bunu izlemeyelim. Ailecek kaliteli vakit geçirelim. O nedenle film izleyelim demek. Yani tamam şey ailecek film izlemek gaylikse MasterChef izlemek trans olmak gibi bir şey yani.
E ona da laf ediyorsun.
Hayatta kabul görmeyeceğim bir şey. Hani kimsenin kabul etmeyeceği bir şey. Utanç içinde yapacağım bir şey. Trans olmak.
Öyle mi? Öyle mi bakıyorsun bu işe?
Trans olmuyor mu?
Evet.
Evet.
Transfobi diyebilir miyiz? İrmik.
<laughs> Ya ne diyeceğiz? <laughs> Hani başka ne diyeceğiz? Allah Allah.
Ya trans olanlar trans olsun, ona bir şey demiyorum. Sadece gizlice utanç içinde olsunlar diyor.
Aa, <laughs> benim
Alt tane bira içtim. O nedenle çok ciddi aldım.
Nutkum tutuldu.
bunlar tabii ki gerçek değil. Biz
Yani Hunter Schafer gibi trans olmayacaksanız kardeşim gidin utanç içinde olun. Yani sakallı kadın mı olur? Hani <clears throat>
pikoslu kadınlar da vardır.
Jack Nicholson. <clears throat>
Yalnız yani trans olmadan sakalı olan kadınlar bile var. Lütfen ayrıştırmayalım.
Ya var da.
Bile demen incitti bu arada. Bile.
Abi bizim asla doğru bir cümle kuramamamız. Yani hani translardan bekliyor ya hani oraya kadar gitme demek istemiştim de yine de birilerini incittim herhalde.
Ya ş- kadınlarda kadınlarda şeftali tüyü oluyor, ona bir şey demiyorum yani, o kabul edilebilir bir şey.
Karınca yedim.
Sağ ol ya, teşekkür ederiz kabul ettiğin için.
Kadınların kabul edilebilir tüy borcu mu var sana? <laughs> Egoş, böyle bir şey olabilir mi?
Şeftali tüyüne kadar okeymişiz ya. Çok iyi. Peki yani şeftali tüyü için uzunluk ve milimetre kalınlık kategori şeyiniz var mı?
Ya ışık kaynağına bağlı. Işık kaynağı ne kadar uzun gösteriyorsa. Hani o biraz daha açıyla alakalı bir şey.
Hmm,
O zaman gözünü kapatınca mantıken hiç görünmediği için.
Ama duyular var. Hani dokunmak var. Hissetme.
Doğru, doğru. Vallahi işte bunlar yüzünden gidiyorum ayda bir kendimi kelle gibi üttürüyorum lazerci ablaya. <laughs> Sırf bunlar yüzünden yani hiç ne oldu?
Ben de lazere gittim. Ben de kıllarımdan utanıyorum. Hani
İşte sen de kendini kelle gibi üttürmüşsün. Ne kadar kötü bir şey yani. Acı çek, bir de acı bir şey, acılı bir şey.
yok, büyük ihtimalle benimki sizinkinden daha acılı bir şey çünkü e,
evet. Onu düşünemiyorum.
inanılmaz acılıydı. Bak beni dövdüler. Böyle 10-15 kişi dövdü beni. Açık söyleyeyim. Yemin ediyorum yani onu sonra anlatırım, böyle bir şey halamın evinin altında dayak yemiştim.
Nasıl yani?
E, Yani orada beni dövdüler. Lazer epilasyondan daha iyiydi ya. Kesinlikle yani beni dövsünler daha iyi. Lazer epilasyon iğrenç bir şey.
Çok
Nerene yaptırmıştın?
Üst vücut full.
Abo, alan da çok büyük.
Meme uçlarının çevresi falan inanılmaz acıyor.
evet.
Abo.
Öyle felaket. Bir de hangi ay yaptırdığına göre değişiyor ya. Mesela benim kollarım hala şuralarım böyle ızgaraya basmışım gibi bazı yerleri. Çünkü yazın güneşten yanmış ve yanığın üstüne lazer geçiyor.
Ya benim lazer epilasyon da biraz çok spontane gelişti. Bir gün işte karar verdim, ben bugün dövme yaptıracağım dedim. Sonra annem dedi ki dövme yaptırırsan lazer epilasyonu yaptıramazsın dedi. Ben de lazer epilasyona gittim, o nedenle dövme yaptırmadım.
Çok mantıklı. Benim dövmenin üstünde her yerimdeki tüyler şu dövmenin sağında solunda kaldı tüylerim. Her seferinde diyorum ki keşke dövmeden önce lazere gitseydim sonra dövme yaptırsaydım.
Ama işte erkekte de kıl tüy bitmiyormuş. Çünkü bizde testosteron olduğu için o nedenle ki büyük ihtimalle ben de düşük ama
Neyse ki erkekte kıl daha kabul edilebilir bir şey sosyal olarak.
aynen. Ama işte şey beyaz olan tüylerim siyaha döndüğü için şu an vücudum daha akıllı. Epilasyon yaptırdığım için.
Canın sağ olsun. Bir şey olmaz.
Neyse. İşte evet.
Ya paran olmasaydı ya da ailen olmasaydı. <laughs> Boş ver beyaz tüy olmasın.
O nedenle Bucket List filmi de böyledir.
Ya da olmasaydı.
Bence okey.
İzlemeyin.
İzlemeyin. Yanlış mesajlı bir film.
Gerek yok.
Size de teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.